Herkese
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Bugün babam ve kocama sorular soracağım. Bakalım hangisi daha iyi bilecek. Başlayalım.
Başlayalım.
Başla.
İsmimi kim koydu?
Ben nereden bileyim ismini?
Ama annem çok söylüyor bunu. Esra'nınkini şu koydu, bununkini bu koydu, Nuriye'ninkini ben koydum falan diye.
Büyük mü yazalım?
Fark etmez istediğin gibi yaz. Ekrana göstereceksiniz sonra.
Tamam. İyi de o ekrandan buradan oku, oku- okunmaz ki.
Söyleme söyleyelim tamam işte.
Ha.
Tamam. Aynı anda. Bir, iki, üç.
Dedem.
Ben de Yakup Deden yazdım.
Gerçekten bildin ama. Bir, bir.
Evet. Sen olmazsa kontrol et yazdıklarımızı.
Aynen ben şöyle bakıyorum.
Ha. İyi.
Uzağa görmezsen de. Hı.
Tamam.
İkinci soruya geliyorum. En sevdiğim içecek. Böyle sürekli her gün içtiğim bir şey.
Sürekli eşliği içecek. Evet yazdım.
Tamam.
Ben de yazdım.
Söyleyin.
Kahve.
Kahve.
Evet ya baba.
Ha.
Bilemezsin diye düşünmüştüm.
Evet.
Ee, ilk ve orta hani bir dört dörtlüğe geçip bir şeye geçildi ya. Toplam ortaokul boyunca kaç okul değiştirdim?
Ben ne bileyim onu.
Ortaokul boyunca kaç yıl?
Hani ilkokula dahil.
Ortaokul boyunca.
Hani ilk ve orta toplam. Hani bizim zamanında 8.
Neydi?
sınıfa kadar ilkokul sayılıyordu.
Ben atacağım.
Hı hı. Hı hı.
Yok.
Hı.
Tamam.
Tamam. Onu ne bilsin bu adam ya? Ben
Hadi.
Attım.
bile zor biliyorum. <laughs> Allah Allah.
Hadi bakalım söyleyin.
3.
Üç.
Bildi.
Ha, üç.
Aynen. Ulukışla.
Ama ben şey Niğde Kavakpınar güzel yalı olarak hesap yaptım ben.
Kavakpınar güzel yaz. Ha.
Aa evet. Vay.
Ben, ben bile zor saymayla bildim anca.
Şimdi. En çok hangi kıyafeti giyerim? İşte tişörttü, kazaktı, oydu buydu, onun nasıl öyle bir şey.
Bu nasıl bir soru ya?
O öyle olmaz işte spor mu giyerim? Böyle daha şey mi giyerim? Öyle bir şey olur.
Aya- en çok ayakkabı giyiyor.
Hayır ya. Hayır öyle değil mesela.
Hı.
En çok hangi eşyayı giyerim? Sürekli giydiğim.
Sürekli giydi. Yaz at kafadan atak bir şey ya.
<laughs>
Ya Sen bilmen lazım. Taner her gün benimle yaşıyorsun.
Ben bu bildim. Her gün fix giyindiğin şeyi yazdım ben.
Tamam hadi.
Tişörtüne eşofman.
Ben çorap yazdım.
Eşofman yazmıştım.
Hı.
Eşofman tight. Sürekli onları giyiyorum.
Ha. Evet.
Evet.
Üstte tişört, altta eşofman.
Yani kombin en sevdiğim tatlı. Ama bu hani şey de diyebilirsiniz. Atıyorum. Şerbetli ya da sütlü ya da başka bir şey de diyebilirsiniz.
Öyle te, öyle olmaz ki.
Öyle tatlı olmaz ki ya.
Şerbetli deyince baklava giriyor, her şey giriyor.
Ha.
En sevdiğim tatlı işte ya nasıl diyeyim bunu söyleyemem ama en sevdiğim tatlı. Yazın bir tane bakalım bilecek misiniz?
Tamam.
Her şey dahil bunun içinde.
Yazın.
Evet yazdım.
Bakıyorsun ha.
Yok.
Kap kapatıyorum görünmez.
Gözükmüyor ki.
Tamam.
Elimde nasıl görsün yabayı ben.
Bir deden, deden yazıyor.
Hadi söyleyin bakalım.
Dualı tatlı.
Ha.
Senin?
Ben basma kadayıf yazdım bak dua Allah diye unuttum ben ya. O uzak olduğu için.
Deniz çikolatalı yaş pasta.
Ya o tatlıdan sayılmaz ki ya.
Baba tatlı.
Pasta.
Neyse kaybettik ikimiz de kaybettik. Ben en çok eve kadayıf aldığım için oradan dedim acaba kadayıf seviyor diye. Ama ben sevdiğim için alıyormuşum onu.
Evet. Ha bunu babam bilir de sen bilebilir misin
Buna çarpı koy.
Mecburiyetten
bilmiyorum. İlk,
Öyle diyorum ben de bilemiyorum ondan sonra bak.
ilk bisikletimi kim aldı?
Ben nereden ben bisikletin olduğunu bile bilmiyorum ki.
Ay bunu babam bilir.
Adı soracaksın ama.
Evet.
İlk bisikletimi kim aldı?
Tabii nereden bilsin bu çocuk?
Bilir. Ama söyledim hatta.
Nereden bileyim ben ya?
Hayır sen de söyledin. Büyük bir bisiklet almıştı dedim. Küçüktüm dedim. Büyük bisiklet almıştı dedim. Bunu anlattım.
O da olur mu? Ondan önce bir senin şeyin var, üç tekerlen var.
O motor ama o
O
Ne fark
sayılmaz.
olur mu canım?
eder?
O ilk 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 aldığı o.
Bisiklet ama.
Tamam da ay,
Bisiklet ama.
Hatta pisik pisik dedin, sana demir bir lira verdi.
evet.
Ben ne bileyim ki?
Koşa, koşaraktan bana geldin. Hadi bisiklet almaya gidelim diye.
Aynen.
Ha.
Dedenin babası mı?
Evet.
Ha.
Tamam.
Hüsnü dedim.
Ha.
Tamam. Attım bir tuttum.
Ha.
Ama yazdın mı oraya? Aa, anlattıklarımız da olmaz.
Yok da ama ama yo ama
Biz ipucu verdik.
Neyse yazdım ben.
böyle ipucu olmaz ki.
Sıfır. Vallahi olmaz.
Sıfır olur mu bu işin?
Hayır, kay bu şeyi kazanmadı, babam kazandı.
Sen bile bilmiyorsun daha ilk bisikletin hangisi olduğunu.
Ha.
Hayır ben motoru düşünmedim.
Benden nasıl bekliyor?
Hayır ben biliyorum motoru.
O öbürünü ben aldım.
Olmaz.
Evet ama hadi bakalım.
Olmaz. Bunu bildim.
Hayır, hayır bunu bilemedim.
Bildim
Yazıyorum.
Bildi bildi bildi.
bildim.
Hayır bilemedim.
Bildi canım Allah Allah. Bu kadar şimdi sen orada yanlış soru soru yanlış sorunca ben düzeltmek zorunda kaldım.
Bildim ya. Allah Allah.
Tamam.
Zaten yeniliyorum.
Tek başıma ilk hangi şehre gittim?
Tek başına ilk hangi şehre gittin?
Hangi şehre gittim? Evet.
Vallahi gittiğini bilmiyorum da geldiğini biliyorum. Niğde.
Tamam.
Niğde.
Ya. Niğde'ye tek başıma gitmedim ilk.
Geldiğini dedim ya gittiğini bilmiyorum da geldiğini biliyorum.
Heh, o.
İzmir.
Evet. <laughs> Ah bunu sana sana söyledim hatırlamıyorum ama bakalım.
Kesin çocukluğundandır o da.
İlk gittiğim maç. Ne maçıydı?
Hı.
Kimle kim?
Kimle kim?
Evet.
Ben Beşiktaş geçen sene kimle oynadı bilmiyorum daha.
Kimin maçıydı ki ya?
Ben hatırlıyorum.
Ben hatırlamıyorum işte. <laughs> E, kiminle oynuyordu?
Fener maçı da kim ama?
Tamam sallayın bakalım tutabilecek mi? Bu son sorumuz ona göre.
Kuş ne güzel oynuyor la.
Seneye nereden?
Kuş ne güzel oynuyor la. Bak bak. Fener'in maçında kim yendi ya? O maç ya.
Ya o karşısındaki rakip hatırlamıyoruz ki ya.
Yaz baba kafada.
Ben
Ben yazıyorum kafada.
O zaman şey bu, rengin renginde kırmızı vardı.
Renginde kırmızı vardı.
Hatırladığım.
Derbiye götürmezler seni o yaşta.
o,
Hele ki o zamanda.
o zaman yazdım ben.
Tamam.
Kırmızı.
Kırmızı varsa yazdım.
Kırmızı vardı değil mi ya? Telefonum telefonunuz yanınızda mı?
Neyse ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Dur ben de yazayım.
Fener Kayseri.
Hayır.
Trabzon.
Yok.
Gaziantep. Kırmızı var mı onda?
Ga sene kay. Gaziantep'te yok ki.
Gaziantep maçını Gaziantep maçını mı oynadık biz o zaman?
Var da var da.
Evet. Gaziantep maçına gittik.
Sene kaç sene?
Aykut o zaman şeyde diye.
Sene ben evet.
Alex oynuyordu. Hatta Alex yedeklerde.
Alex vardı.
Alex oynarken Antep var mıydı? Ha vardı.
Var tabii canım.
Vardı.
Aynen.
3-0'dan 4-3 aldıkları bir önceki sene
Ay
Tamam.
şampiyon oldular 3-0'dan 4-3 alıp. Neyse bunu ikimiz de bilemedik.
Aynen.
Bir maçı da ben götürdüm hatta.
Evet. Hatta o maç sadece kadınlar oynuyordu.
Tabii cezalıydı Fenerbahçe.
Yasak cezalı maçtı.
Ha tamam ben onu biliyorum da ne rakibi ne bileyim ben.
Ha. Hatta şey aldıydı kulaklar çınlasın. Ha o da şu tarafta bir yerde oturuyor. Adem aldırdıydık biletini.
Aynen. İlk o maça gittik.
Bitti mi?
Bitti sorularım.
Evet.
Bit ne bu kadar ne bu?
O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 soru sorulmuş. Bir soruyu bile, iki soruyu bilemedik.
Ben 3 soru yok yok 4 soru bilemedim ben.
Sen üç soruyu bilemedin. Oo, babam kazandı.
Niğde'yi bilmedim.
Evet.
Do tatlıyı bilmedik.
İzmir oldu. Evet.
Evet, Tatlıyı beraber bilmedik.
Ondan sonra çorabı bilmedim.
Evet.
Evet.
Bir de maçı bilmedim.
Dört.
Maçı bilmedik, bir tatlıyı bilmedik biz.
İşte. Bu oyunun galibiyeti Hüsnü Zenler'e ait.
Evet. Çünkü
Ama ben bisikletini nereden bileyim?
Ya söyledim ya.
Ama bu bildim yine.
Hayır saymam onu. Biz bir sürü ipucu verdik.
Ben bildim öyle bir şey
Hayır.
neyse onu saysak gibi 3 oluyor.
yok.
Yine yine kaybetmiş
Onu nasıl? Ya yine
Ya
oluyor ama
kaybetti. Yine.
kaybediyorsun da.
normal yani bir farkla yenilmesi çok normal, doğal yani. Çünkü e, birimizin yanında 20 küsür sene yaşamış, birimizin yanında bir sene yaşamış daha.
Daha bir sevgili olmadı.
Ha bir sene bile olmamış.
He.
Normal yani.
Bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Çok. Aynen. Tamam.
Galibimiz yok. Hüsnü Zenler aldı.
Tebrik. Tebrik.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere arkadaşlar.
Bizi bir daha beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Yani abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Tamam mı?
Aha.
Gelin seyirciler gelin.